Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dişi kedi ve erkek kedi arasındaki farkları konuşacağız. E, dişi kediler arkadaşlar vücut yapıları biraz daha ufaktır. Erkek kedilerin daha iri yapıları vardır ve kasları daha fazla gelişmiştir. Daha büyük kedilerdir. Dışarıda gördüğünüz zaman erkek kediyi hemen anlarsınız. Direkt e, zaten vücut şekli kocamandır ve yüzleri de biraz daha büyük oluyor arkadaşlar. Beslenme şekilleri de erkek kediler daha çok yiyor. E, dişi kediler de daha az yiyor arkadaşlar. E, sevecenlik olarak da erkek kediler daha çok sevecen oluyor. Daha çok yanınızda oluyor. Hep böyle sevgi istiyorlar. Dişi kediler biraz daha kendi çaplarında e, istedikleri zaman sevdiriyorlar. E, daha az sevdiriyorlar erkek kedilere göre. Zaten diğer videolarımda da görmüşsünüzdür. Panda daha çok videolarımda var. E, çünkü panda erkek bir kedi. Hep yanımda. Hep annesinin dizinin dibinde. <laughs> Hep böyle sevilmek istiyor. O yüzden hiç sevilmekten de sıkılmaz. Mesela bizim Reçel'le Mia dişi. Onlar canları istediğinde sevdirir. Yani Reçel içeride uyuyor mesela. E, odada tek başına takılıyor orada. Aralarındaki fark bu yani arkadaşlar. E, şöyle kızgınlık dönemine de girdikleri zaman arkadaşlar şu şekilde oluyor. Dişi kediler sürekli bağırıp çağırıyor. Miyav, miyav, miyav. Neden bu şekilde? Çünkü e, erkek kedilere sesini duyurmaya çalışıyor arkadaşlar. E, ve dişi kediler kızgınlık dönemlerinde hep yanınızda olur. Hep böyle sevgi isterler, ilgi isterler. Er, e, dişi kedilerinki daha kolay geçiyor kızgınlık dönemi. Onu size söyleyeyim. Daha rahat. Erkek kedilerinki biraz daha kızgınlık dönemi zor, meşakkatli geçiyor arkadaşlar. Dışarı çıkmak istiyor. E, akıntı bırakıyor. E, odaya, odalara kokusunu bırakıyor ve ağır bir kokusu var. E, erkeklerinki biraz daha zor geçiyor yani arkadaşlar. Bir de bu dönemde dikkat edin, camlarınızı açarken, evinizin kapısını açarken çok dikkatli olun arkadaşlar. Hemen evden kaçmaya meyilli oluyorlar. Direkt kaçarlar yani ve hemen de gelmezler. Bu süreç bitene kadar, kızgınlık dönemi bitene kadar arayış içinde oldukları için e, kaçma eğilimindeler yani. O yüzden camı, kapıyı açarken çok dikkat edin. Hatta camınızda tel yoksa eğer kesin bir kalın bir tel yaptırın arkadaşlar. İnce telse onu da yırtıp çıkabilir. Kalın tel olursa en azından onu yırtamaz. Daha rahat edersiniz. Ee, bir de kızgınlık döneminde de olduğu gibi dışarı çıkmak çok isterler arkadaşlar. Erkek kediler dışarı çıkmayı, gezip tozmayı çok severler. Dişi kedilerde bazıları böyle dışarı çıkıp gezeyim ister, bazıları istemez. Mesela bizim Mia biraz karaktere bağlı. Mia dışarı çıkıp gezmeyi, tozmayı çok seviyor. Bayılıyor yani. Ee, bu şekilde. Ee, kısırlaştırma sürecini anlatayım. Kısırlaştırma süreci de arkadaşlar Dişi kedilerin daha e, ağır geçebiliyor. Tabii bünyeye de bağlı bu. Hani bünyesi zayıfsa biraz daha uzun süreçte iyileşebilir. Belki üç dört günü bulur. E, o biraz bünyesine bağlı. Eğer e, bünyesi güçlüyse ona göre daha hafif atlatır. Ama dişi kedilerin neden ağır geçiyor? Çünkü organları alınıyor. Organları alındığı için e, ameliyat süreci biraz daha uzun sürüyor e, ve iyileşme süreci de bir iki üç günü buluyor. Mesela Mia'yı da kısırlaştırdığımızda Mia e, iki üç günde iyileşmişti. Hiçbir sıkıntı yaşamadık Allah'a şükür. Erkek kedilerde çok kısa bir operasyon. Hemen e, yani hemen ameliyatı yapılıyor, bitiyor arkadaşlar. Erkek kedi de çok rahat e, kısırlaştırma süreci. Böyle arkadaşlar. E, yani umarım bu video faydalı olmuştur. Videonun sonuna geldik. E, umarım yararlı olmuştur. En azından buradan e, bu videoyu izledikten sonra karar verebilirsiniz. Kedi almak istiyorsanız dişi mi alsam, erkek mi alsam, e, en azından faydalı olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.